Herkese merhabalar, selamlar. Yeniden birlikteyiz sevgili aslan burçları. Bugün Kasım aylık kahve bakımınızı yorumluyorum. Şimdiden hepinize hayırlı bir ay dilerim. Bu ayın güzellikleri üzerinize olsun. Bakalım neler var, neler yok. Şimdi şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar resmen sarmaş dolaşsınız. Bakın. Ya açık ve net. Belli yani. Sarmaş dolaş iki kişi. Resmen burada bir öpüşme var. Öpüşülen kişinin adında soyadında E ya da M, K harfi zaten çok belli. Yine şöyle göstereyim. Bir Y harfi, K'yi göremeyenler için şu şekil. Şöyle yaptığım zaman bir M harfini veriyor, T harfini veriyor. Bakın A harfi çok belli zaten. Görüyor musunuz? Bu harflerdeki K harfi gene var bu arada. E harfi ona keza gene bir R var. Yani K, Y, E, M, T, R. Yani atlamadıysam bu şekilde bir isim beşli ve birli zamanlarda beraber o kadar yakınsınız. Yani öpüşüyor olmanız illaki sevgililik olayını getirmiyor. Birincisi arkadaşlar öpüşmek demek çok büyük bir aşk ve romantizm. Bakın illaki evlilik değil. Romantikleşme, birlikte olma, her anlamda birlikte olma. Hem maddi hem manevi hem fiziksel hem ruhen birlikte olma olaylarını getiriyor bu bir. İkiniz de aynı tonlardasınız. Yani biriniz şuradaki kadar açık olup da biriniz daha koyu bir renkte değilsiniz. Demek ki karakter olarak, siyasi görüş olarak, düşünceler olarak tamamen aynı fikirdesiniz. Yani birbirinize tam böyle cuk uygun kişilersiniz. Birbirinizin yanında zıt ya da sırıtmıyorsunuz. İkiniz de aynısınız. Bu arada burç olarak da aynı olabilirsiniz. Şimdi sizler burcunuz itibariyle kimsiniz? Eril enerjisiniz. Karşı tarafta bir eril enerjiye mensup bir burç da olabilir. Kim olabilir? Ateş grubu olabilir. Yani koç sizin gibi bir aslan. Yine ateş grubu tabii ki. Bir de yay burcu. Ve hava gruplarından ikizler, terazi, kova. Bu söylediğim 6 burç kendi burcunuza dahil olmak üzere burçlardan birisi yine olabilir. Çünkü birbirinizi tamamlıyorsunuz. Yani dişil enerjinin burçlarından çok fazla değil. Açık söylemek gerekirse. Böyle bir insan. Dediğim gibi birincisi aşk hayatınızı anlatır. İkincisi çok büyük bir anlaşmadır. İş anlaşmalarında ya ben işte 15.000 düşünüyordum. O da zaten bana 15.000 dedi ya da 16 dedi. Tamam yakınlaştık. Hani ben 15 beklerken bana 3 demedi. Yakınız birbirimize. Servis olsun istiyordum. Servisi var. Şöyle bir insan istiyordum hayatımda. Tam da öyle birisi. Ben düğün istemiyorum, o da istemiyor. Bak uyduk. Düşünceler iyi. Aileler uyuyor. Tam böyle bir uyum durumu. Her konuda anlaşırsınız. Ev mi satacaksınız? Anlaşırsınız. Ev sahibinizle anlaşamıyor musunuz? Bu dönemde ortak bir karara varma durumunuz olabilir. Bir de arkadaşlar bazen hayatta insanın anlaşamadığı insanlardan öte kaderiyle bir bağdaşamıyor. Yani hayatla anlaşamıyorum, hayatla benim kavgam gibi bir olay olabiliyor.
Bu dönemde hayatla anlaştığınızı, ben bu insanın gelmesini istiyorum dediğinizde o insanın çıkıp geldiğini, iş istiyorum dediğinizde hayatın size bir iş göndermesi, bir uğraş göndermesi, reklam olur, bir şey olur, sizin karşınıza bir şeyler çıkartması yine gündeminizde. Bu kısım çok büyük olduğu için ve öpüşme olduğu için çok önemli. Şu da arkadaşlar açık ve net söyleyeyim sizlere, bir zafer. Diğer insanlardan kendinizi hatta bu dönemde birazcık üstün görebilirsiniz. Zaten Aslan burcusunuz, sizde bu hiç sırıtmaz. Yani kendinizi üstün görmeniz, bunun heyecanını yaşamanız kalkıp kötü bir şey değil. Dediğim gibi resmen burada hem liderliğinizi gösteriyorsunuz, hem gücünüzü gösteriyorsunuz, hem de kupanızı kaldırıyorsunuz. Birazcık şeytani tipli insanlara, düşüncesi kötü olanlara, şerli insanlara birazcık dikkat etmenizde fayda var. Uzun uzun insanlar var. Gündemlerinizi genel olarak erkekler ve adında soyadında E, S, Y, H, C harfi olan insanlar çok fazla. Genel olarak bu insanlarla konuşmalarınız var. Ya erkeklerle ya da eril enerjinin konuları, para, analitik durumlar, işte biz nereye para yatırmalıyız, baba ve babanın tarafındaki insanlarla nasıl anlaşabiliriz? Bu tarz olaylar daha çok gündeminizde. İşte tarihler, sayılar, rakamlar, işte komisyon, benim hissem 3'te 2, işte 3'te 1 bilmem ne. Bakın hep böyle bir oranlar değil mi? Matematiksel şeyler, para konuları, bir şeyin yönetimi, idare edilmesi, bir yerden bir yere gidilecekse bu alanda hangi otobüs, hangi araba, kaç kilometre, ne kadar benzin yakar acaba? Hep bakın bu tarz olaylar, para olayları genel olarak sizde. Belki gireceğiniz iş bile, hani düşünüyorsanız, okul okumayı düşünüyorsanız, belki daha sayısal alanlarda bir gündeminiz olabilir ama onun haricinde genel olarak hep böyle görünüyorsunuz ve konuştuğunuz insanların adında soyadında da hep bu harfler görünüyor güzel arkadaşlar. Şöyle devam ettiğimde şurada bakın çok güzel bir kapınız var ama ve lakin bu kapıya gitmeden önce bir tane kağıt işiniz var. İmza vesaire, eğitim, o bu, bir sınava girme, içeriye bir dilekçe verme, sunma, böyle bir olayınız olabilir. Bir kağıt işiniz var öncelikle, bunu söyleyeyim. Çok sayfadır, azdır bilemem. Ama küçük görünüyor, çok fazla değil yani. Birincisi bu. Bunu açtıktan sonra sanki üçlü bir dönem içerisinde, yani bu ay için söylüyorum, üçlü zamanlarda bir tane gidiş, işinizi halledip bu kapıdan geçme, ardından dönüş. Bir daha gider misiniz bilemem. Belki birincisinde kontrole gittiniz. Tamam burası olur dediniz ve geri geldiniz. Gittiniz, eşinizin, partnerinizin ailesini ziyaret ettiniz. Tanışmaya gittiniz başka şehire. Hop geri geldiniz. Sonra gidersiniz gitmezsiniz bilemem. Ama dediğim gibi bir yere gitme, işinizi halletme ve ondan sonra geri dönme olaylarınız var. Birisi var arkadaşlar, ya siz ya haneden bir insan yanlış yoldan gidiyor. Bu kişinin yolu kesiliyor. Açık söyleyeyim yani şurada net bir yolun kesilmesi var. Ama şöyle, birisi bunu sözleriyle istemediğini ifade eder.
Bu kişi anlar ya da anlamaz. Yani siz bir şey söylersiniz, ben başka yere gideceğim dersiniz. Ya bak bizim yaşımız geçiyor, hani gitmesen, ya biz de yaşlandık işte ne yapacağız burada dediğinde o kişi diyordur ki gitme, bak yaşlanıyorum, sen gidersen kim beni hastaneye götürecek ya ölürsem kalırsam, yani bunun mesela alttan alttan mesajını veriyordur. Ha, yok ya gideceğim ben, zaten hastaneye yakın gidersiniz, taksiyle bir şey olmaz, ben size para gönderirim. Yani karşı taraf size bunu ya da bu kişi her kimse, siz belki diyeceksiniz bir defa hani anla, sana direkt gitme, gidemezsin bak bundan dolayı demiyor. Böyle alttan alttan kırmadan hani ben söylüyorum sen anla gibi bir mesaj verme çabası var. Umarım bu kişi bunu anlayabilir, farkına varabilir. Arkadaşlar oynuyorsunuz ya, bu ne böyle? Vallahi çok büyük bir mutluluk var. Herkesin bakın kollar açık, burada ayrı açık, burada kollar şöyle açık. Sanki düğün mü yapılıyor, çocuk mu geliyor? İnanılmaz büyük bir mutluluk. Özellikle ayın sonuna doğru sizi gerçekten sevindirecek bir olay. Bir de burada kendinizi dedim ya, başka insanlardan işte evlendim, yeni evliyim haliyle herkesin gözü benim üzerimde. İster istemez insan biraz da ben bir tık sanki üstteyim gibi düşünebiliyor. Ben mezun oldum. Herkes tabii ki şimdi gelip bana soracak. İşe girdim. Herkes aa işin nasıl geçti bilmem ne. O günün yıldızı benim. O haftanın yıldızı benim. Böyle bir hissiyatla bir hareket etme durumunuz var. Bu konuda da güzel bir güneş doğuyor. Bu konuda bakın bir yola daha gidebilirsiniz ya da bir sürece giriyorsunuz bu heyecanla. Açık söyleyeyim. Devamına da baktığında iki tane güzel ilahi anlamda yardımınız olabilir. Bir de ben size başka bir şey söyleyeceğim şimdi. Şurada birisini çok korkutuyorsunuz. İnanılmaz korkutuyorsunuz. Özellikle de altılı zamanlarda 6, 16, 26 inanılmaz derecede korkutuyorsunuz. Korkuttuğunuz kişinin adında soyadında N, Y, A harfleri olan bir insan. Biraz sanki böyle damarına damarına basıyorsunuz. Bir şey niye kayboldu ya da bunu neden yapmadın, yapamadın diyerek biraz dediğim gibi birisinin gözünü korkutma durumunuz var. Genel olarak olaylarınız, özellikle de haneye yakın olaylar, hanedeki insanların bildiği olaylar genel olarak temiz. Mücadeleniz biraz daha bireysel olarak görünüyor. Ha, birileri yardım eder, o ayrı. Ama genel olarak yük sizin üzerinizde görünüyor. Şöyle baktığımda güzel mutluluk gözyaşlarınız olsun. Net bir düşman var. Yani orayı kaplıyor komple. Yani birilerinin negatifliklerine zaten dikkat etmek gerekiyor. Hatta sinir olduğunuz birisi bile diyebilirim. Açık söylemek gerekirse. Onun haricinde hanenin içi çok fazla karışık. Yani hanede her şey konuşuluyor. Şimdi gündemde evet bir şeyler var. Onlar tabii ki konuşuluyordur. Her evde ve şu anda ülkelerde, ülkede olduğu gibi her yerde konuşuluyor. Bunu çok konuşuyor olabilirsiniz. Başka bir şey vardır, evliliğe ayrı.
Sizin işte 3-4 tane gündeminiz vardır. Anne babanın 3-4 gündemi vardır. Kardeşlerin 3-4 gündemi vardır. Çocukların 3-4 gündemi var. Topladığınızda 15-20 tane konu yapıyor. Akıllarda çok fazla konu dönüp dolaşıyor olabilir. Haliyle de hanenin içerisinde tek bir noktaya değil, herkesin böyle bireysel olarak odaklandığı bir şeyler var. Ve şurada da sanki ya 432 ya 433 böyle bir şey yazıyor. Ben daha çok 432 olarak bunu gördüm. 432 olarak gördüm. 4 rakamı bir şeylerin bitmesi, 3 rakamı bolluk bereket, 2 rakamı da sevgili arkadaşlar ikili ilişkilerin güzelliği anlamına geliyor. Ama sizin için başka bir şey ifade ediyorsa, yani ayın 24'ünde biz evleniyoruz. Tabii ki olabilir. Önemli bir gündem olarak görünüyor. Sağ tarafta gayet güzel. Niyetinize baktığımda da seller sular gibi, misler gibi akıyor ama niyetinizin tam kenarları belli değil, sınırları belli değil. Ya tam karar vermemişsiniz ya da tam hazırlıklı değilsiniz. Ev istiyorum ama 10.000 liram var. Şimdi demek ki o yetmiyor yani. Tamam, bir düşünce var. Okey, kabul ediyorum. Ama üzerine belki biraz daha katmanız gerekebilir. Biraz daha karar aşamasını daha yoğun düşünmek önemli olacaktır. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.